Hani en güvenli yer burasıydı Cengiz. Ha?
Abi, abi sanat eserleri için en güvenli yer burasıydı abi.
Ulan Ulan ne en güvenli yer lan? Ha? Hangi ya benim mekanımdan tablomu çalmaya cesaret edebilir ulan? Ha? Söyleyin lan!
Bilmiyorum.
Ulan bana bak, o bilmiyorum diyen dilini keser, yediririm ulan size!
Ziya Hoca yapmıştır bence.
Ulan oğlum, ne dinsiz imansız insansınız ya. Hacı Hoca'yla niye uğraşıyorsunuz oğlum? Benim zaten bu dünyam kararmış. Bir de öbür dünyamı karartıp beni günaha mı sokacaksınız? Puh, Allah cezanızı versin be! Rezil herifler!
Ben hocadan hiç hoşlanmıyorum abi.
Anlaşıldı. Sizin bu kafanıza kafanıza vurmak iyi gelmiyor. Başka bir şey bulacağım ben size. Ne oldu lan? He? Yetmedi mi lan yediğin sopa? Tam mazoşist oldunuz ha.
Abi komiser Ünsal seninle görüşmek istiyor.
Ha öyle mi? Buyursun gelsin. Oo komiserim. Hoş geldiniz komiserim. Şöyle buyurun, buyurun, buyurun.
Hoş bulduk Kenan.
Nasılsınız komiserim? İyisiniz inşallah.
İyiyim, sağ ol. Sanatla uğraştığını bilmiyordum.
Anlamadım.
Bir müzayedeye katılmışsın.
Ha. Ya çok istediğimiz bir tablo vardı ama kısmet olmadı ya.
O çok istediğin tablo çalındı.
Çalındı mı? Yapmayın ya. Madem koruyamayacaklardı, keşke satın almasalarmış ya. Adam bir kamyon para verdi ona be.
Bu işte senin parmağın olduğunu düşünüyorum. Ee? Cevap bekliyorum Kenan.
Yok benim bilgim yok komiserim. Komiserime bir çay kahve bir şey söyleyin oğlum. Oradan kümesle tavukları da yemleyin. Ha, gelirken birkaç tane de böyle çift sarılı yumurta getirin komiserime, köy yumurtası.
Pardon abi anlamadım.
Ben anladım, ben anladım. Ya çok güzel, ben de alırım yumurta. E, organik yumurta ne kadar güzel. <laughs> Mis gibi köy kokar ya.
Ay seni köyünün yağmurlarında yıkasınlar Levent.
İnşallah amirim.
Lan oğlum ne bakıyorsun? Git dediğimi yapsana lan.
Abi ne yumurtası, ne kümesi.
Kim olacak oğlum? Hatice teyze kümesinden lan. Yürü lan çabuk hadi.
Şifreli mi konuşuyorsunuz lan siz?
Abi iyi misin sen?
İyiyim oğlum, iyiyim ya.
Kenan konuyu dağıtma. Tabloya gel.
Tablo?
Evet tablo.
Ne tablosu komiserim?
Kenan bana numara yapma.
Kim ulan bu herifler? Nerede lan benim ofisimde? Tablomu sen mi çaldın lan? Ha?
Bırak amirim yoksa vururum.
Abi komiser Ünsal o. Komiserim kusura bakmayın. Bu aralar kafası gidip geliyor.
Onun kafası gidiyorsa benim kafamdan duman çıkıyor koçum. Çayın sallamasından adamın <laughs> haz etmem aga. Ne o ya? Beş kilo çekiyorsunuz, yedi kiloluk gider yapıyorsunuz. Tokan açtınız ya, artist mi oldunuz burada?
Levent ne diyorsun lan sen?
Amirim sakin. Onların anlayacağı dilden konuşuyorum.
Sus lan sus.
Cengiz! Ne yapıyorsun lan? Manyak! Devleti polise silah mı çekilir lan? He? Terörist misiniz lan siz? He? Tüh, Allah cezanı versin senin. Koy silahı yerine. Hayvan herif seni. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Elma mı soyacaksınız bununla lan? Öküzler ya. Komiserim özür dilerim ya. Kusura bakmayın. Bu vurulduktan sonra benim kafa böyle gidip gelir oldu.
Kenan, bu konu burada kapanmadı. Bu işin peşini bırakmam. Yürü lan. Hastaneye yatırın bu adamı.
Dersiniz abi.
Yumurta alabiliyoruz mu? Hatice teyzeye selamlar.
Gel, gel.
Tamam.
Salak herif, salak.
Ya tamam amirim ya, tamam ya.
Aptal herif.
Allah Allah. Yemin ediyorum manyak bu adam ya. Amirim bu adam kafayı yemiş ya. Öyle bana böyle dik dik baktı ya. Orada şerefsizim ödüm koptu. Ama soğukkanlılığımı muhafaza ettim. Gördünüz. Görev başındayım diye profesyonel davrandım. Amirim bir şey soracağım ya. Siz bu deli Kenan'ı neden sorgulamaktan vazgeçtiniz?
Ben alacağımı aldım oğlum ondan.
Ne aldınız amirim?
Aptal herif, tabloyu Kenan çalmış. Ama Kenan'dan da tabloyu başka biri çalmış.
Peki bunu nereden anladınız amirim siz?
Oğlum adam bana silah çektiğinde kendi ağzıyla söyledi ya tablomu sen mi çaldın diye.
O zaman ne duruyoruz? Hemen hemen gidip tutuklayalım.
Saçmalama bir dur, bir dur. Elinde delil mi var?
Amirim, peki tabloyu Deli Kenan'dan kim çaldı?
Aferin lan. Bak şimdi doğru soruyu sordun. Ya kim çalmış olabilir? Bak bakayım şu binaya. Kim girebilir buraya? Çalıştır saksıyı Levent.
Vallahi bulamadım amirim.
Ya polis olmak öyle kolay değil torpilli Levent Efendi. Öyle sokak jargonuyla konuşmakla olmuyor. Havayı koklayacaksın.
Yağmurlu amirim. Çok koku yenmiyor. Rüzgar var abi.
Vallahi sen şakasın ha. Gerçekten şakasın yani. Ver lan anahtarı ver.
Amirim ben kullanayım ne olur.
Saçmalama lan, ver anahtarı. Ölmeye niyetim yok. Karım beni bekliyor. Bin arabaya.